Merhaba dostlar. Ee, bugün Ripple'ın incelemesini yapacağız. Fakat önde ondan önce e, bir önceki paylaşımımız olan Bitcoin'in e, durumu hakkında bir değerlendirmede bulunmak istiyorum. E, şimdi öncelikle YouTube'da ilk videomdu Bitcoin paylaşımı, öyle izah edeyim. E, güzel de bir ilgi gördü. Aynı zamanda burada da güzel ilgi gördü. Şimdi dostlar, burada biz demiştik ki Bitcoin'in fiyatı daralarak devam ediyor. Bu bir noktada bir kırılım gerçekleşecek ama yukarı ama aşağı. Ama bir yerde kırılacak, artık vakti geldi. Son yirmi dört saat diye de özellikle belirtmiştim videoda. Üzülerek söylüyorum ki bu kırılım aşağı yönlü geldi. Ve bizim daha önceden belirlediğimiz aşağıdan gelen bir güçlü bir destek seviyesine kadar düşeceğini öngörüyorduk. Ee, bu bahsettiğimiz gibi de oldu. Aşağı yönlü kırılım geldi. Sonrasında bahsettiğimiz desteğe kadar bir satış yedi. Ee, ama korkmayalım. Buradan aldığı güçle birlikte sağlam bir yükselişe geçti. Ee, bu sayede günlerdir beklediğimiz düşen kanalımız da kırılmış oldu. Şimdi buradaki hedefimiz nedir? Hedeflerimiz nelerdir? Bunun için de ben yeni bir video, video değil de yeni bir paylaşım yaptım. Ona da buradan ulaşabilirsiniz. Ee, kanal trend kırıldı. Düşen trend. İşte burada e, yeşil kanal içerisinden bir dönüş bekliyordum. E, bu dönüş gerçekleşti ve fiyat yukarı doğru bir eğilime geçti. İlk hedefimiz bir nokta dört yüz on dört seviyesi. Bu seviye. E, ikinci hedefimiz kırk altı bin üç yüz altmış üç direnci. Üçüncü hedefimiz elli bir bin yüz doksan bir, yüz doksan beş direnci şeklinde devam ediyor. Ee, yine buradan takip edebilirsiniz. Şimdi gelelim asıl konumuza. Şimdi dostlar, öncelikle paralel kanal nedir? Ee, buna değinelim. Bu arada bu YouTube içeriklerini daha çok sadece eğitime yönelik değil de, çünkü sadece eğitim içerikli olduğunda bana çok yalın geliyor. Hem analiz, yani canlı bir şekilde analiz yapma, hem de bu analizi yaparken nacizane kendi bildiğim bilgileri size aktarma gayesinde olacağım. Nasıl yaptığımı eğitici bir şekilde size anlatmaya çalışacağım.
Şimdi paralel kanal nedir? Paralel kanal bir fiyat koridoru olarak düşünebiliriz bunu. Düşen kanal fiyatın düşüş, düşüş trendinde olduğunu, yükselen kanalsa fiyatın yükseliş trendinde olduğunu gösterir. Peki bu paralel kanal nasıl oluşur? Zaten daha önceden ben bunları bir paylaşımın altında böyle eğitim içerikli yapmıştım ama bu sefer de bir video ve daha anlaşılır bir şekilde anlatmak istedim. Paralel kanal nasıl oluşur? İki paralel çizgi arasında her çizginin iki kez teyit edilmesiyle bu kanal oluşur dostlar. Şöyle ki destek çizgimiz birinci teyidi, ikinci teyidi, direnç çizgimiz birinci teyidi, ikinci teyidi. Ve sonrasında dikkat edersek zaten fiyatımız bu paralel kanal içerisinde gidip geliyor. Peki ya ben bu paralel kanalı çiziyorum ama her seferinde ortada böyle bir çizgi çıkıyor. Nokta nokta işte çizgi bilmem ne vesaire ne olursa buna değiştirebiliyoruz sonuçta. Bu çizgi nedir? Biri bana bunu anlatsın. Şimdi burada çoğu kişi bunun bilmiyor ne anlamı geldiğini. Şimdi oraya değineyim dostlar. Bu çizgi çizginin yani bu nokta nokta olan kısmın yukarısında ise fiyat pahalı kısımda olduğunu, aşağısında ise ucuz kısımda olduğunu aslında bize söylüyor. Fakat aynı zamanda e, bu çizgi bir direnç ve destek e, seviyesi olarak da çalışabiliyor. Yani burada da gördüğümüz üzere destek, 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 destek ve direnç şeklinde e, çalışmış ve birçoğunda da başarılı bir şekilde tutmuş. Şimdi buraya kadar her şey anlaşıldı sanırım. Buradan sonrasını neler olacak? Yani bu analizi yaptık. E, sonrasındaki hedeflerimiz neler? Olası senaryolarımız neler? Gelin hep birlikte bir de buna bakalım. Şimdi dostlar bir saatlik grafiği alıyorum. Bir saatlik grafikte düşen trendimiz ne yazık ki kırılmadı. E, logaritmik grafikte de bunun incelemesini yapıyoruz tabii ki. Her iki grafikte de bakmamız gerekiyor. E, logaritmik grafikte de bu kırılım gerçekleşmedi. Düşende de gerçekleşmedi. Şimdi e, öncelikle benim beklediğim nokta bu kırılımın gerçekleşmesi. Bakın şu an yine bir teyit yaptı. bir, iki, üç, dört, beşinci kez e, bunu test ediyor. E, umarım artık kırar. Şimdi e, bu noktadan sonraki senaryolarımız neler? E, buna bir değinelim. Şimdi e, benim asıl hedefim tabii ki de kanalın üst direnç noktası. Ama burada bundan önce karşımıza çıkabilecek bazı zorluklar var. Nedir bu zorluklar? Tabii ki de Fibonacci seviyelerimiz. Şöyle onu da buraya ekleyelim ki yanılmayalım. Evet. E, Fibonacci düzeltmesini koyduktan sonra bakıyoruz ki sıfır noktasından yükseliş trendi başlıyor. Güzel. sıfır iki yüz otuz altı seviyesine kadar güzel bir şekilde devam ediyor. Fakat burada ilk etapta bir kırılım gelmiyor. Şimdi burada Fibonacci bir çalışıyor. Ee, sonrasında kırılım geliyor ve hemen ardından pullback yapıyor. Yani burayı teyit ediyor kırılım geldi mi diye. Teyiti aldıktan sonra dikkat edersek canlar hızlı bir şekilde yükselişine devam ediyor. Ta ki sıfır nokta üç yüz seksen iki seviyesine kadar devam ediyor. Ee, daha önceden de birçok kez söylediğim gibi sıfır nokta üç yüz seksen iki ve sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyeleri benim için güçlü bir direnç ve destek seviyeleri. Ee, yani ben bunları önemsiyorum açıkçası. Ee, şimdi burada güçlü bir direnç seviyesi olarak çalışıyor. İki kez denemesine rağmen kırılımı gerçekleştiremiyor. Aynı zamanda burada e, düşen trendimizin de onayını alıyor tekrar. Ve satış yemeye başlıyor. Ne e, çok şükür ki <laughs> yine aynı şekilde sıfır iki yüz otuz altı seviyesi burada bir destek görevi görüyor. Şimdi buradan aldığı güçle e, tekrar bir yükselişe başladı. E, şimdi öncelikle hedefimiz nedir? E, ben burada yukarı yönlü bir kırılım öngörüyorum. E, bu kırılım sonrasında yani dileyen bu noktada giriş yapabilir. Dileyen logaritmik grafikte kırılım bekleyebilir. Yani bu sizin tamamen kendi tercihinize kalmış bir şey. Ben lineer üzerinde, zaten kanal da lineer üzerinde çalışıyor ve ben de lineer üzerinde bir analiz yapıyorum. Bu kırılım gerçekleştiği takdirde önündeki sıfır üç yüz seksen iki Fibonacci seviyesine bir kere dikkat etmem, etmek gerekiyor. Ondan sonrasında benim hedefim, öncelikli olarak ilk hedefim Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyesine kadar, yani şu seviyeye kadar bir yükseliş bekleyeceğim. Bunun da kırıldığı takdirde Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı ve sonrasındaki kanalımızın üst direnç noktası na doğru bir yükseliş hedefi içerisinde devam edeceğim. Tabi burada dikkat etmemiz gereken bir husus daha, kanalımızın orta e, <laughs> nokta nokta çizgisinde e, bir direnç görevi görme ihtimali var. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Peki her şey çok güzel gitti. Mükemmel bir şekilde yükselişe başladı. Kırdı, kırdı, kırdı. İşte bunu da kırdı, buraya geldi. Bunu kırarsa ne olacak? Ee, şimdi burada da yine aynı şekilde şöyle bir dört saatliği alalım ki daha net görelim. Burada hedefi belirleyeceğiz dostlar. Nasıl hedef belirleyeceğiz? Buradaki hedefimiz kanalımızın yüksekliği kadardır. Yani kırılımla birlikte örneğin buradan kırılım geldi. Şu yükseklik kadar bir hedefimiz olacak bizim. Ee, tabii bu hedefle birlikte tekrar altını çizerek söylüyorum ki Fibonacci seviyelerinde yamana atmamak gerekiyor. Çünkü fiyat dönüşleri gerçekleşebiliyor bu seviyelerde. Dikkatli olmak gerekiyor. Ee, şöyle bir gerçeğimiz var. Ee, sıfır noktasından sonra ben daha çok kanalın kırılımını varsayacağım. Ee, dilerim bu ihtimal gerçekleşir. Belki biraz uzun vadede olabilir ama e, benim dileğim tabii ki olumlu yönde seyretmesi. E, bu arada Twitter üzerinden e, Twitter özel paylaşımlar da yapıyorum. E, takip edip buradan da bana destek olursanız çok memnun olurum. Aynı zamanda YouTube üzerinden daha yeni e, açtım. E, YouTube üzerinden de bu videoyu takibe alırsanız ve oradan da abone olursanız, e, beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdilik herkese iyi geceler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bol kazançlar.